Biz şimdi neden gidiyoruz bunların ayaklarına ya? Zaten annenin bu Hande sevdasını da anlamadım gitti. Biliyorsun değil mi? Ferit'in yerinde sen olsaydın seni çoktan evermişti. Ama işte Ferit'e gücü yetmiyor.
Leman bak gazlama beni. Gazlama beni, zaten doluyum. Patlarım.
İnsanın ya söyleyecek sözü ya da susacak adabı olmalı Leman. Sende ikisi de yok. Babanız gelmiyor. Hadi yürüyün.
Ya anne Leman haklı. Değil mi? Ha? Biz şimdi gideceğiz orada ne yapacağız? Özür dileyeceğiz. Neden? Benim kardeşimin günahı ne ya? Hepimiz üç maymun oynadık o gün. Değil mi? Ha? Ferit çıktı çatır çatır doğruları söyledi. Bizi saçmalıktan kurtardı. Vallahi kimse kusura bakmasın. Ben gelmiyorum. Hiçbir güçle götüremez beni. Oğlan benim gül gibi kardeşim oluyor ya. Var mı böyle bir şey?
Sinan yeter. Hadi yürüyün.
Kararlılıkta bir markayım ya.
Öylesin.
Geldim.
Çok.
Hande Hanım?
Ne var Fatoş? İlk defa mı gelinlikli bir kız gördün?
Ya ben, ben şey...
Işık görmüş tavşan gibi bakma insana.
Şu hale bak ya. Şu hale bak. Dediğini yaptım. Kızın oyununa uyduk. Sonuç? Sonuç yine rezillik Hüseyin. Aldın mı boyunun ölçüsünü ha? Size her şey müstahak. Her şey müstahak. Yazıklar olsun size uyanana. Yazıklar olsun.
Vay be! Anneme bak. Kendisi sütten çıkmış ak kaşık çünkü.
Yeter! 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 Terbiyesizlik etme haddini bil Hande. Yeter kızım. Ferit'in kapısında sevgi dilenmekten vazgeç kızım. Vazgeç. Ferit seni sevmiyor. Ferit Ayşe'yi seviyor. Anladın mı? Ayşe'yi seviyor. Bunu kabullen artık. Kabullen de artık biz de rahatlayalım.
Ben dilenci değilim.
Anne özür dilerim.
Fatoş yardım et.
Tabii.
Çek elini Hüseyin.
Anne.
İyi misin? Koş buz getir.
Anne.
Anne.
Tabii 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 tabii.
Ayşe, iyisin değil mi? Her şey yolunda mı?
İyiyim iyiyim. Yolunda her şey. Sen nasılsın? İyi misin?
İyiyim. Yani aslında değilim. Aslında hiç iyi değilim. Ya sanki böyle bütün dünya üstüme geliyormuş gibi hissediyorum biliyor musun? Bütün dünya karşıma geçmiş benim mutlu olmamı istemiyormuş gibi hissediyorum. Yine kavga ettim bizimkilerle. Tartıştık, annemle çıktım ben de. <laughs> Annenin bu hafıza kaybı var ya, yalanmış. Yalan söylemiş hepimize. Yine kandırdı beni.
Ferit ben hamileyim.
Ya işte öyle. Ne dedi?
Hamileyim.
Hamile misin? Hamilesin.
Doktor altı haftalık olduğunu söyledi. Ben de bugün öğrendim. Yeni öğrendim. Yani bunu duymak senin de hakkın. Sonuçta babasısın.
Sonuçta babasıyım. Babasıyım ben. Sonuçta saklamak olmaz tabii yani. Ben babasıyım. Benim bebeğim olacak. Altı haftalık hamilesin. <laughs> Çok güzel.
Aa, dur. Ne yapıyorsun? <laughs> Dur.
Sen beni şu an dünyanın en mutlu adamı ettin. Demek ben baba oluyorum ha. Allah'ım sana şükürler olsun. Allah'ım baba oluyorum.
İyi misin?
<laughs> Ya iyi olmaz olur muyum ya? İyi olmaz olur muyum ben ya? Ya bizim bebeğimiz olacak. Bebeğimiz, sen anne olacaksın, ben baba olacağım. Çocuğumuz olacak bizim. Bak sana söz veriyorum. Dünyanın en iyi babası olacağım. Şu an dünya yansa umurumda değil ya. Benim için bir tek sen, bir de bebeğimiz. Bir tek sen, bir de bebeğimiz. Of!
Ferit.
Allah'ım sana şükürler olsun. Bugünleri de gösterdin ya bana. Baba oluyorum ya. Baba, baba.
Ferit, Ferit tamam. Sakin ol.
Ya nasıl sakin olayım ben ya? Nasıl sakin olabilirim? Sence ben nasıl sakin olabilirim? Şu an dünyada şu haberden daha önemli hiçbir şey yok benim için.
Ferit.
Olumsuz bir şey söyleme. Kötü bir şey söyleme, kötü bir şey düşünme. Hep güzel şeyler düşün lütfen. Lütfen.
<laughs> Bizim bebeğimiz oluyor Ayşe, ben seni çok seviyorum. Ayşe ben seni çok seviyorum. Çok teşekkür ederim. <laughs> Baba oluyorum da ben.
Ne mutlu size. Allah analı babalı büyütsün.
Sağ olun annesi.
Ferit yapma.
Annesi. <laughs> Hadi gel. Hadi annesi.
Hayırlı olsun. Ee, kına gecesine geldik sanki. Ferit'in kafasına biz de vuralım. O da belki hafızayı kaybeder. Belki olur bu iş. Ne diyorsunuz? Ha? Ne?
Zümrüt Hanım. Azade Hanımlar geldi.
Hayda. Bunların ne işi var burada ya? Kapımıza kadar geldiler, ne utanmaz adamlar ya. Burada de, kabul etmiyorlar de. Sepetle gitsin ya.
Olmaz öyle şey. Kızım içeri al misafirlerimizi.
Ya ne misafiri Zümrüt Allah aşkına ya? Ne misafiri ya? Sancakzadeler bu kapıdan girmeyecek.
Kızım sen benim dediğimi yap, misafirleri içeri al.
Baba lütfen buraya kadar gelmişler.
Hande, bak sen hiç konuşma.
İyi akşamlar. Hoş geldiniz.
İyi misin kızım?
Kalp Yarası A T V'de.